Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağım. Bayağı bir gittim arkadaşlar. Şunları, şunu, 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 şunu arkadaşlar. Bunların hepsini bitirdim arkadaşlar. Şimdi ise bu arabadayım. Yeni başladım arkadaşlar. Bir sürü bölüm geçtim. Şimdi de bu arabadayım arkadaşlar. Daha motorunu falan yükseltmedim arkadaşlar. Az yükselteceğim. Turbosu da bir değişik arkadaşlar bunun da. Bu birinci bölüme daha geçemedim arkadaşlar. Yeni başladığımdan herhalde. O bölüm bile yeni arkadaşlar. O arkadaşlar bitirmeye çalışıyorum. Daha bir sürü kalkan takacağım arkadaşlar. Onları bile bitiremedim daha şu anda. Öbür tarafa geçtim arkadaşlar. Hep reklam çıkıyor nedense arkadaşlar. Yanlış yere gittim. Arkadaşlar ben ilk önceden şuraya tamamlamam lazım. Bundan sonra da kalkan takayım arkadaşlar. Para biriktirip. Korumalı yeri yok çünkü arkadaşlar. Tek yönlü korumalı. Başka yeri hiç korumalı değil. Geçmeye çalışıyorum ha. Keşke yukarı çıkmasaydım arkadaşlar. Çünkü çok zor. Bunda çok zorlanıyorum en çok arkadaşlar. Orada benzinim çok bitiyor.
Yakıt tükendi arkadaşlar. Şimdi ise turboya basma kaldı. Tek başka bir şey kalmadı. Öbürsünü de geçtim. Şimdi on bin mi? Ya arkadaşlar ben onu biriktirene kadar. Ee, bir de turboya basarak gideyim dedim arkadaşlar. Bir deneyeyim dedim. Çok az gitti. Bir daha denemeyeceğim zaten arkadaşlar. Ekstra güç tükendi diye ben oraya basmama rağmen gidiyor arkadaşlar. En zor tarafta bura. Tekerlerini büyütsem arkadaşlar çok güzel yükseğe zıplayabilirim herhalde. Yeşil arabada çok yükseğe bir zıpladım arkadaşlar. Tekerler zıplatıyordu. Bakalım bunda zıplatabilecek mi? Köyde olduğum için arkadaşlar video çekemedim. Bugün de çekiyorum arkadaşlar. Şu anda gidiyorum hala arkadaşlar. Oyun yüklemek isteyenler yüklesin, çok eğlenceli bana göre arkadaşlar. Ben bu bölüme zorla geçtim arkadaşlar. Şuradan aşağı in. İn. Ha. Aşağıdan gidiyorum çünkü arkadaşlar aşağıdan çabuk geçiyorum. O üstteki şu yan tarafı geçemiyorum. Oldu. Arkadaşlar tek birinci bölümü bitirsem o bana kâr. O her şey yok oldu. Ha yetiyor. Gene reklam geldi arkadaş. Ben bunu otuz altı kere izledim arkadaşlar. Aa dur. Garaja gideyim şunu yapayım. Oo çok güzel oldu. Ben öbürsünü takmam lazım ama arkadaşlar ben tekeri güçlendireyim bir de. Teker küçük.
En çok arkadaşlar silah pahalıydı. İlk önce pahalı çıkıyor arkadaşlar. Sonra ise ucuz oluyor. iki üç koru ne de ucuz oluyor arkadaşlar. yüz elli falan oluyor herhalde. Tekerini büyük yapsam arkadaşlar nasıl olur merak ettim. Ve yapmaya çalışacağım. Benzini daha sonra bitirdim. Hemen sıkıştı ya arkadaşlar. Hemen bitiyor. Zaten arkadaşlar sıfıra bassa basıyor bitiyor. Tekerlek için dokuz bin iki yüz. Tamam arkadaşlar. Her şey gitti arkadaşlar. Bu bölümü bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani o tarafa geri geldim arkadaşlar. Bayağı bir hızlı gitti be. Arkadaşlar öbür yeri de geçtim. O birinci noktayı. Tekeri güçlendirmemi bir el atardım arkadaşlar. Tekerleği de büyüteceğim. İsterseniz arkadaşlar belki oynarken dikkat edecekmişiz. Üçüncü tarafa gelince araba yanın giderken arkadaşlar orası çok zor işte arkadaşlar. Orada yavaş yavaş gidiyor. Çünkü bayağı bir benzin harcıyor. Yani azıcık gitmemize rağmen benzin bitmiş oluyor neredeyse arkadaşlar.
Ha, bu sefer yapamadım ya. Arkadaşlar hala benzinimi çok harcadım bu yerde. Bu da çok kötü oldu. Oo, geçemedim. Şimdi tekerleği büyüteceğim ama tekrar reklam arkadaş. Arkadaşlar şu yerde olsaydı mesela yanlışlık yapıyordu. Ben bile bitirebilirdim onu. Hı, şimdi tekere büyüteyim. Biraz büyüdü, idare edelim. Sonra on altı bin istiyor arkadaş. Artık zıplamaya başladı. Teker bükülüyor. Zıplıyor artık arkadaş. Hadi. Hadi. Ya orada çok harcadım arkadaşlar. Ben benzini yükselteyim ve bitirmeye çalışayım arkadaşlar. Abo, orada çok harcadım arkadaşlar. Arkadaşlar ben o garajı gireceğim. Daha kolay yolu var. Bedavaya izliyorum, alıyorum arkadaşlar. Onun için video durdurmam lazım. Para biriktirince açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir güçlendirdim. İnşallah bu yeter. Yetmese yani yok derim arkadaşlar. Benzini de biraz güçlendirdim arkadaşlar. Roketi de. Benzin azdı arkadaşlar. on dört parası azdı, on dört bine çıktı şimdi arkadaşlar. O kadarını da yapmak da imkansızdı. Bu sefer de bitsin yani arkadaşlar. Yetecek herhalde, benzin daha çok. Yenersem yani al, bu birinci birliğimi bitiremedim arkadaş.
Ne çıktı gene arkadaşlar? Ah, hiçbir şey. Yetecek gibi görünüyor biraz arkadaşlar bana. Yeterse de yani. İlla yetmesi lazım. Bayağı bir harcadım arkadaşlar. Bakalım yetecek mi? Bitiyor. Bitmek üzere. Benzin de bitmek üzere arkadaş. Sonra turboya basıyorum arkadaşlar. Buralara takılıyor. Buraya takıldığı için harcanıyor arkadaşlar. Hadi geç buraya da artık. Üstünden geçtim ya. Oh sonunda arkadaşlar. Bitirdim burayı. Videom bu kadardı arkadaşlar. Yarın tekrar bunun aynısını çekeceğim. Abone olmayı ve yorum atmayı, beğen atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve bay bay.